Lütfen oturunuz efendim. Süt Kardeşler'le siz bu akşam yine sizler bizi yalnız bırakmadınız. Öncelikle şunu söyleyelim. Çok üzücü bir olaydan dolayı biliyorsunuz hepimiz yaşadı, hepimizin yaşadığı. İleri tarihe alınmıştı. Bir kez daha burada tüm madencilerimizin ailelerine, tüm ülkemize başsağlığı diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Umarım bundan sonra böyle bir şey olmaz. Oyunumuz denk gelmişti. Tabii ki iptal ettik. Ve bir hafta içinde siz yeniden biletlerimizi tükettiniz. Bu gerçekten bizim adımıza, tiyatro adına çok güzel bir şey. Sizlerle birlikte olmak, bu salonların dolu dolu olması, üstelik Atatürk Kültür Merkezi'nde oynuyor olmamız, bunun için çok teşekkür ediyorum. Bu oyun BeYoğlu Kültür Yolu Festivali kapsamındaydı biliyorsunuz. Festival bizim oyunumuz ileri tarihe olduğu için şimdilik durdu. İleride yenisi yapılacak. Bunun için de Kültür Bakanlığı'na teşekkür ediyoruz. Bizlerle sizleri buluşturduğu için. Bugün bizim oynadığımız oyunun başka bir anlamı da var. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyoruz. Aslında bir veda olacak. Yaklaşık Marko Paşa müzikali ile 7 sezondur Süt Kardeşler'le dahil olmak üzere herhalde bir 4 sezondur da Süt Kardeşler oynuyoruz. Bizimle birlikte olan sevgili Emine Ün'ün bugün son oyunuydu. Ve bugün ona